Merhabalar, bugün kn Master markamızın KN6100 Bluetooth İnterkom setini inceleyeceğiz. Kutu üzerine baktığımızda 38 saatlik uzun kullanım süresi dikkat çeken özelliklerinden biri. Kutunun yan tarafına baktığımızda interkom'a ait özellikler burada yer alıyor. Bu interkomun en büyük özelliklerinden biri 6 kişilik grup bağlantısını destekliyor olması, aynı zamanda müzik paylaşımını destekliyor olması. Yani diğer bir 6100'de müzik paylaşımı yapabilirsiniz. Yine Bluetooth 5.1 ile geliyor olması da dikkat çeken özelliklerinden sadece birkaçı. Kutunun arka kısmına baktığımızda interkom hakkında bir metin yer alıyor ve kutu içeriği de yine burada yer alıyor. Kutuyu açtığımızda bu şekilde görünüyor. Türkçe kullanım kılavuzu ve 2 yıllık Kaan Elektronik güvencesiyle garantisi kutu içerisinden çıkıyor. Yedek çıt çıtlar, alyan ve vida, Type-C'den USB'ye şarj kablosu, klipsli ve yapışkanlı olmak üzere iki tipte kask bağlantı aparatı, premium ses kalitesine sahip kulaklıklar, yarım kasklarda kullanabileceğimiz mikrofon, yine full face kasklarda kullanabileceğimiz mikrofon olmak üzere iki farklı tipte mikrofon da kutu içerisinden çıkan aparatlar arasında yer alıyor. Intercom'un kutusuna baktığımızda diğer aksesuarlar gibi kutu içerisindeki süngerin içerisine hasar almayacak şekilde yerleştirilmiş olarak geliyor sizlere. Intercom'umuzun tasarımına baktığımızda ön yüzünde çok fonksiyonlu bir tuş ve bir tekerlek bulunuyor. Birçok işlemimizi bu tekerlek sayesinde gerçekleştirebiliyoruz. Yine üzerindeki tuşu da farklı işlemlerde kullanacağız. Intercom'un üst kısmında da yine iki farklı tuş yer alıyor. Arka kısımda da bir power tuşu yer alıyor. Hemen power tuşunun alt kısmında şarj edebileceğimiz silikon bir kapak bulunuyor. Bu kapağı açtığımızda Type-C girişe sahip şarj girişini görüyoruz. Şarj girişinin hemen yanında da kulaklık setimizi takabileceğimiz kulaklık girişi yer alıyor. Burada bir uyarı yapalım. Intercom'umuzun şarjını doldurduktan sonra bu silikon girişi düzgün şekilde kapatmamız gerekiyor. Çünkü interkom buradan su alarak ileride arıza verebilir. KN6100'e kulaklık setini takmak için alt taraftaki girişi kullanıyoruz. Buradaki silikonu açtığımızda micro USB girişi görüyoruz. Burada yönüne dikkat ederek takmamız gerekiyor. Kulaklığı şu şekilde, kulaklığı yönüne dikkat edecek şekilde takıyorum. Intercom'u açmak için arka tarafta bulunan power tuşuna basılı tutuyorum.
Merhaba, Bluetooth interkom.
KN6100'ü fabrika ayarlarına sıfırlamak için arka kısımda bulunan power tuşunu kullanıyorum. Bu tuşa cihaz kapandıktan sonra da basılı tutmaya devam edeceğim. Öncelikle basılı tutuyorum. Cihaz kapanacak ve ben basılı tutmaya devam edeceğim. Cihaz kapandı, hoşça kal dedi. Basılı tutmaya devam ediyorum. Kırmızı ışık iki defa yanıp sönüyor. Bu şekilde fabrika ayarlarına geri sıfırlamış oluyoruz. Şu anda default ayarlara sıfırlanmış durumda. KN6100'de Türkçe ve İngilizce olmak üzere iki farklı dil seçeneği bulunuyor. Dili değiştirmek için öncelikle cihazımızı açıyoruz. Cihaz açıldıktan sonra arkadaki power tuşuna basılı tutarak bu çok fonksiyonlu tekerleği saat yönüne çevireceğim. Basılı tutuyorken saat yönüne çevirdiğimde İngiliz dedi. İngilizceye geçiş yaptı. Tekrar aynı işlemi yaptığımda Türkçe'ye geri dönebiliyorum.
Türkçe.
Türkçe ve İngilizce dilleri arasında da bu şekilde geçiş yapabilirsiniz. Cihazın dilini bu şekilde değiştirebilirsiniz.
KN6100'de diğer cihazlara kolayca bağlanabilmek için farklı modlar bulunuyor. Bu modları değiştirmek için üst kısımda bulunan sağ taraftaki interkom tuşunun mod tuşunu kullanıyorum. Bu tuşa her tıkladığımda mod değişiyor.
Evrensel Intercom.
Evrensel interkom modu, müzik paylaşımı, Bluetooth interkom modu,
Müzik paylaşımı. Bluetooth Intercom modu. Bluetooth Grup Intercom.
Bluetooth grup interkom modu gibi farklı modlar arasında geçiş yapmak için sağ tarafta bulunan interkom tuşunun mod tuşunu kullanabilirsiniz. Her tıkladığınızda farklı bir moda geçiş yapabilirsiniz. İnterkomu telefona bağlamak için eğer güç açık durumdaysa bu çok fonksiyonlu tuşa ve arkadaki güç tuşuna 2 saniye boyunca basılı tutuyorum.
Eşleşme aranıyor.
Bluetooth eşleşme aranıyor dedi. Telefonumda da yine bağlanabilir aygıtlarda KN6100 olarak görüntüledim. Eğer interkomu ilk defa açıyorsanız da yine power tuşuna interkom açıldıktan sonra da basmaya devam ediyorum. Yine mavi ve kırmızı led gösterge yanıp sönmeye başladı. Bu şekilde de yine telefonumda bağlanabilir aygıtlarda 6100'ü görüntüledim. Bağlanmak için tıklıyorum. Bluetooth bağlantısını bu şekilde gerçekleştirdim. Telefon bağlantısını gerçekleştirdikten sonra 6100'den telefon çağrılarını cevaplamak için bir çağrı geldiğinde bu tekerlek üzerinde yer alan çok fonksiyonlu tuşa bir defa tıklamanız yeterli. Bu tuşa tıkladığınızda gelen çağrıyı cevaplayabilirsiniz. Eğer çağrıyı cevaplamak istemiyorsanız, reddetmek istiyorsanız da bu tuşa 1,5 saniye boyunca basılı tutmanız yeterli olacaktır. Bu şekilde de çağrıyı reddedebilirsiniz. Çağrıyı cevapladıktan sonra çağrıyı sonlandırmak için de yine bu çok fonksiyonlu tuşu kullanabilirsiniz. Bir defa tıkladığınızda çağrı sonlanacaktır. KN6100 üzerinden son görüştüğünüz numarayı tekrar arayabilirsiniz. Bunu gerçekleştirmek için arka kısımda bulunan power tuşunu kullanıyorsunuz. Bu tuşa iki defa tıkladığınızda son numarayı tekrar arayabilirsiniz. KN6100 içerisinde otomatik yanıtlama sistemi bulunuyor. Bir çağrı geldiğinde siz herhangi bir şey yapmasanız dahi çağrıyı otomatik olarak 6 saniye çaldıktan sonra cevaplıyor. Bunu açmak ve kapatmak için de öncelikle telefonla bağlantısını kesmeniz gerekiyor. Telefonumdan Bluetooth'u kapatarak bağlantıyı kesiyorum. Daha sonra çok fonksiyonlu tuşa 2 saniye boyunca basılı tutuyorum. Mavi ışık iki kez yanıp söndü. Daha sonra çok fonksiyonlu tuşa 2 saniye boyunca basılı tutuyorum. Daha sonra da cihazı kapatıyorum ve tekrar açıyorum. Şu anda otomatik yanıtlamayı kapattım. Tekrar aktif hale getirmek için de aynı işlemi tekrar yapıyorsunuz. Yani çok fonksiyonlu tuşa 2 saniye boyunca basılı tutuyorsunuz. Daha sonra cihazı kapatarak tekrar açıyorsunuz. Bu şekilde de otomatik yanıtlamayı açarak kapatabilirsiniz. Müzik kontrolleri. Müziği devam ettirmek ve durdurmak için çok fonksiyonlu tuşu kullanabilirsiniz. Tıkladığımızda müzik devam ediyor. Tıkladığımızda müzik duraklıyor.
Bu şekilde müziği durdurarak devam ettirebilirsiniz. Bir önceki bir sonraki müziğe geçmek için de bu çok fonksiyonlu tekerleği kullanıyorum. Eğer tekerleği saat yönüne çevirirsem bir önceki müziğe geçiyorum. Tekerleği saat yönünün tersine çevirirsem de bir sonraki müziğe geçiş yapabiliyorum. Ses seviyesini ayarlamak için de yine bu çok fonksiyonlu tekerleği kullanıyorum. Saat yönüne çevirdiğimde ve beklediğimde ses seviyesini artırabiliyorum. Saat yönünün tersine çevirdiğimde ve beklediğimde de ses seviyesini azaltabiliyorum. KN6100 üzerinden telefonunuzda bulunan sesli asistanı da kullanabilirsiniz, aktif hale getirebilirsiniz. Telefonunuzda Google Asistan veya Siri Asistan gibi asistanları aktif hale getirmek için çok fonksiyonlu butona 2 saniye boyunca basılı tutmanız gerekiyor. 2 saniye boyunca basılı tuttuğumda gördüğünüz gibi benim telefonumdaki Siri aktif hale geldi. Siz de telefonunuzdaki sesli asistanı aktif hale getirmek için bu çok fonksiyonlu tuşa 2 saniye boyunca basılı tutabilirsiniz. Müzik paylaşımı 2 KN6100 arasında müzik paylaşımı yapabilirsiniz. Bunun için cihazları müzik paylaşımı moduna almamız gerekiyor. Üst tarafta bulunan, sağ tarafta bulunan tuşa tıklayarak müzik paylaşımı moduna geliyorum.
Müzik paylaşımı.
Müzik paylaşım moduna geldiğimde bekliyorum. Diğer cihazı da aynı şekilde müzik paylaşım moduna getiriyorum. Şu anda iki cihazda müzik paylaşımı modunda, iki cihazda da sağ taraflarda bulunan interkom tuşuna basılı tutuyorum.
Bluetooth bağlantısı kesildi.
İki cihaz da arama moduna girdi. Şu anda mavi ışık hızlı hızlı yanıp sönüyor. Müzik paylaşmak istediğim cihazda, yani siyah cihazım telefona bağlıydı. Bu cihazda interkom tuşuna bir defa tıklıyorum. İnterkom bağlandı uyarısını duydum. Şu anda iki cihaz birbirine bağlı ve müzik paylaşımı yapılıyor. Müziği devam ettiriyorum. Şu anda iki cihazdan da aynı müzik çalıyor. 2 KN6100 arasındaki bağlantıyı yapmak için iki cihazı da Bluetooth interkom moduna almam gerekiyor. İnterkom tuşuna tıklayarak cihazımı Bluetooth interkom moduna almam gerekiyor.
Müzik paylaşımı. Bluetooth interkom modu.
Bluetooth interkom moduna geldiğimde bu cihazda bekliyorum. Diğer cihazı da aynı şekilde Bluetooth interkom moduna alıyorum. İki cihaz da Bluetooth interkom modundayken interkom tuşlarına basılı tutuyorum. Mavi ışıklar yanıp sönmeye başlıyor. Bir cihazdan interkom tuşuna bir defa tıklıyorum ve arama moduna sokuyorum.
İnterkom bağlandı.
İnterkom bağlandı uyarısını duydum. İki cihazı birbirine bu şekilde bağlayabilirim. KN6100'lerin en büyük özelliklerinden biri 6 kişilik grup bağlantısını destekliyor olması. 6 cihazı birbirine bağlayarak bir grup görüşmesi, konferans görüşmesi gerçekleştirebiliyorsunuz. 1,5 kilometrelik bir menzili var 6100'lerin. Ancak şehir içindeki sinyal kirliliğinden dolayı bu değerler değişecektir. Öncelikle grup bağlantısını gerçekleştirebilmek için tüm cihazları fabrika ayarlarına sıfırlayarak tekrar başlattım. Bağlantının teorik olarak mantığını anlatmam gerekirse birinci cihazı ikinci cihaza, ikinci cihazı da üçüncü cihaza bağlayarak devam edeceğim. Yani her bir cihazı birbirine bağlayarak devam edeceğim. Bir zincirin halkalar olarak düşünebilirsiniz. Her halka birbirine bağlanacak. Öncelikle tüm cihazlarımı interkom tuşuna tıklayarak modunu değiştiriyorum ve grup interkomu moduna sokuyorum.
Bluetooth grup interkom modu. Bluetooth grup interkom modu. Grup interkom modu.
Tüm cihazlarımı grup interkom moduna soktuktan sonra birinci ve ikinci cihazlarımdaki interkom tuşlarına basılı tutarak mavi ışığın hızla yanıp sönmesini bekliyorum. İki cihazda da mavi ışık hızla yanıp sönüyor. Birinci cihazımdan interkom eşleşme arama tuşuna tıklıyorum.
İnterkom eşleşme aranıyor.
İnterkom eşleşme aranıyor uyarısını duydum. Birinci cihazım ikinci cihaza bağlandı. İkinci cihaz tekrar bir eşleşme arıyor. Onu da üçüncü cihaza bağlayabilmek için üçüncü cihazı da eşleşme moduna sokuyorum. Şimdi ikinci cihazım da üçüncü cihaza bağlanacak. Dıt sesini duydum. İkinci cihazım da üçüncü cihaza bağlandı. Daha sonra 4'te 5'te 6'da da aynı işlemi gerçekleştiriyorum. Bağlantı gerçekleşince hem sesli olarak beni uyarıyor, interkom eşleşme aranıyor diyor. Tekrar interkom eşleşme moduna girdiğinde diğer sıradaki cihazımı arama moduna sokuyorum. Hem sesli olarak hem de buradaki LED göstergeden ışıklı olarak beni uyarıyor. Şu anda tüm cihazlar birbirine bağlandı. Grup görüşmesini başlatmak için de cihazın arkasında bulunan power tuşunu kullanıyorum. Tıkladığım her cihaz grup görüşmesine dahil oluyor. Şu anda tüm cihazlar birbirine bağlanmış durumda. Konferans görüşmesi başlamış durumda. Bunu nasıl anlıyorum? Bütün cihazlarda mavi ışık yavaşça yanıp sönmeye başladığında tüm cihazların birbirine bağlandığını anlıyorum. Ayrıca sesli olarak da bir cihazdan konuştuğumda diğer tüm cihazlardan duyabiliyorum. Şu anda diğer bir cihazdan konuşuyorum. Sesim bütün cihazlardan geliyor. Şu anda bağlandığım cihazlardan herhangi birinden konuşuyorum. Tüm cihazlardan aynı anda ses geliyor. Evet, grup bağlantısını bu şekilde gerçekleştirdik. Her defasında bu işlemi yapmanıza gerek yok. Grup ağındaki cihazları bir defa birbiriyle tanıtmanız yeterli olacaktır. Tekrar cihazları kapattığınızda ve açtığınızda tekrar bir bağlantı yapmak istediğinizde sadece power tuşlarına tıklamanız yeterli olacaktır. Bu şekilde grup ağına cihazlar tekrar dahil olacaktır. Şu anda gördüğünüz gibi tüm cihazlar tekrardan grup ağına dahil oldu. Yani cihazları kapattınız. Bir sonraki görüşmenizde, buluşmanızda, arkadaşlarınızla tekrar bağlanmak istediğinizde arka kısımda bulunan power tuşlarına bir defa tıkladığınızda tıkladığınız cihaz grup ağına tekrar katılacaktır. KN6100 ve KN2050'yi eşleştirmek için öncelikle KN6100'ün interkom tuşuna tıklayarak Universal Intercom modunu almam gerekiyor.
Bluetooth grup Evrensel interkom.
Evrensel Intercom modunu aldıktan sonra interkom tuşuna basılı tutuyorum. Mavi ışık hızla yanıp sönmeye başladığında tuşu bırakıyorum. Aynı şekilde 2050'nin de sol alt tarafta bulunan çağrı tuşuna basılı tutuyorum. İki cihazı da arama moduna soktum. 2050'de kırmızı ve mavi ışık yanıp sönüyor. 6100 cihazında interkom tuşuna bir defa tıklıyorum.
İnterkom eşleşme aranıyor.
İnterkom bağlandı.
Interkom bağlandı uyarısını duydum. Zaten mavi ışığın yavaşça yanıp sönmesi de interkom bağlantısının başarılı olduğunu gösteriyor. İki cihazı bu şekilde birbirine bağlayabiliriz. KN6100 ile KN2000 bağlantısını gerçekleştirmek için 6100 evrensel interkom modundayken interkom tuşuna basılı tutuyorum. Mavi ışık yanıp sönmeye başladı. Mavi ışığın hızla yanıp sönmesi interkom bağlantısı aranıyor demek olduğunu anlamına geliyor. KN2000 cihazında da interkom tuşuna mavi ve kırmızı ışık yanıp sönene kadar basılı tutuyorum. İki cihaz da şu anda arama modunda. KN6100 cihazından interkom tuşuna bir defa tıklıyorum.
İnterkom eşleşme aranıyor.
Eşleşme modunda bağlantı arıyor.
İnterkom bağlandı.
İnterkom bağlantısı bu şekilde gerçekleşmiş oldu. Şu anda mavi ışık yavaşça yanıp sönüyor. Bu da iki cihazın birbirine bağlanmış olduğunu gösteriyor. KN2100 ve KN6100 cihazlarını birbirine bağlamak için 6100 cihazı evrensel interkom modundayken interkom tuşuna basılı tutuyorum. Mavi ışık hızla yanıp sönmeye başladığında tuşu bırakıyorum. 2100 cihazında bu çok fonksiyonlu tuşuna basılı tutarak mavi ve kırmızı ışığın yanıp sönmesini bekliyorum. Mavi ışık yanıp sönmeye başladığında iki cihaz da eşleşme moduna girmiş oluyor. Eşleşmeyi bulmak için 6100 cihazında interkom tuşuna bir defa tıklıyorum.
İnterkom eşleşme aranıyor. İnterkom bağlandı.
İnterkom bağlandı uyarısını duydum. İki cihaz da birbirine bu şekilde bağlanıyor.
Bluetooth.
KN6100 ve KN2150 cihazlarını eşleştirmek için iki cihazın da açık olması gerekiyor. 6100 cihazı evrensel interkom modundayken interkom tuşuna basılı tutuyorum.
Bluetooth bağlantısı kesildi.
Mavi ışık hızla yanıp sönmeye başladığında eşleşme moduna girmiş oluyor. 2150 cihazımdan da sol tarafta bulunan interkom tuşuna basılı tutuyorum. Mavi ve kırmızı ışık yanıp sönmeye başlıyor. Şu anda iki cihaz da eşleşme modunda. 6100 cihazından interkom tuşuna bir defa tıklıyorum.
İnterkom eşleşme aranıyor.
İnterkom eşleşme moduna giriyor.
İnterkom bağlandı.
İnterkom bağlandı uyarısını duyuyorum. Mavi ışık yavaşça yanıp sönmeye başlıyor. Bu başarılı bir şekilde bağlantının gerçekleşmiş olduğunu gösteriyor. KN6100 ve KN2200 cihazlarını birbirine bağlamak için KN6100 cihazı evrensel interkom modundayken interkom tuşuna basılı tutarak interkom eşleştirme moduna alıyorum.
Bluetooth bağlantısı kesildi.
KN2200 cihazı da açık durumdayken çok fonksiyonlu tuşa 6 saniye boyunca basılı tutuyorum. Kırmızı ve mavi ışığın yanıp sönmesini bekliyorum. Kırmızı ve mavi ışığın yanıp söndüğünü gördüm. KN6100 cihazından interkom tuşuna bir defa tıklıyorum.
İnterkom eşleşme aranıyor.
İnterkom eşleşme arama moduna girdim.
İnterkom bağlandı. Bluetooth bağlandı.
İnterkom bağlantısı bu şekilde gerçekleşmiş oldu 6100 ve 2200 cihazları arasında. KN6100 ve KN4000 cihazlarını birbirine bağlamak için KN6100 cihazı evrensel interkom modundayken interkom tuşuna basılı tutuyorum.
Bluetooth bağlantısı kesildi.
Mavi ışık hızla yanıp sönmeye başlıyor. KN4000 cihazından da interkom tuşuna ve artı tuşlarına aynı anda basmam gerekiyor. Şöyle ışıklar görünecek şekilde aynı anda basıyorum. Mavi ve kırmızı ışık yanıp sönmeye başladı. İki cihaz da şu an eşleşme modunda. 6100 cihazından eşleşme aramak için interkom tuşuna bir defa tıklıyorum.
İnterkom eşleşme aranıyor. İnterkom bağlandı.
İnterkom bağlandı uyarısını duydum. İki cihazı bu şekilde birbirine bağlayabiliriz.
Bluetooth bağlandı.
KN4150 ve KN6100 cihazlarını birbirine bağlamak için KN6100 cihazı evrensel interkom modundayken interkom tuşuna basılı tutuyorum. Mavi ışık hızla yanıp sönmeye başlıyor.
Bluetooth bağlantısı kesildi.
Bu şekilde interkom eşleşme moduna girmiş oluyor. KN4100 cihazından da üst tarafta bulunan sağ kısımdaki artı tuşuna ve interkom tuşlarına aynı anda kırmızı ve mavi ışık yanıp sönene kadar basılı tutuyorum. Kırmızı ve mavi ışık yanıp sönmeye başladı. KN6100 cihazından interkom tuşuna bir defa tıklıyorum.
İnterkom eşleşme aranıyor.
İnterkom eşleşme aranıyor moduna girdim.
İnterkom bağlandı.
İnterkom bağlandı uyarısını duydum. İki cihazı bu şekilde birbirine başarılı bir şekilde bağlayabiliriz.
Bluetooth bağlandı.
KN6000 ve 6100 arasında bağlantıyı sağlamak için KN6100 Universal Intercom modundayken interkom tuşuna basılı tutuyorum. Mavi ışık hızla yanıp sönmeye başladığında tuşu bırakıyorum. KN6000 cihazında da üst tarafta bulunan power tuşu ve çok fonksiyonlu tuşa aynı anda kırmızı ve mavi ışık yanıp sönene kadar basılı tutuyorum. Kırmızı ve mavi ışık yanıp sönmeye başladı. 6100 cihazından interkom tuşuna bir defa tıklayarak interkom eşleşme aranıyor moduna sokuyorum.
İnterkom eşleşme aranıyor. İnterkom bağlandı.
İnterkom bağlandı uyarısını duydum. Mavi ışık da yavaş yavaş yanıp sönmeye başladı. Bu şekilde iki cihazı başarılı bir şekilde birbirine bağlayabilirsiniz. KN6100 ve Mesh 1 cihazlarını eşleştirmek için KN6100 evrensel interkom modundayken interkom tuşuna basılı tutuyorum. Mavi ışık hızla yanıp sönmeye başlıyor. Daha sonra Mesh 1 cihazından da power tuşuna ve eksi tuşuna kırmızı ve mavi ışık yanıp sönene kadar basılı tutuyorum. Kırmızı ve mavi ışık yanıp sönmeye başladı. KN6100 cihazından interkom tuşuna bir defa tıklıyorum.
İnterkom eşleşme aranıyor.
İnterkom eşleşme aranıyor uyarısını duydum.
İnterkom bağlandı.
Interkom bağlandı uyarısını duydum. İki cihazı bu şekilde birbirine başarılı bir şekilde bağlayabilirsiniz. Knmaster KN6100 cihazımız diğer marka modelleri de evrensel olarak bağlanabilmekte. Bunun için iki farklı yöntem var. Birincisi mod tuşundan modu değiştirerek Bluetooth interkom moduna sokarak, yine interkom tuşuna basılı tutarak aramaya sokarak karşı cihazı da evrensel interkom modunda veya Bluetooth interkom modunda aramaya sokarak eşleştirmeyi deneyebilirsiniz.
Bluetooth interkom.
Eğer bu yöntem çalışmazsa tekrar mod tuşuna tıklayarak
Bluetooth Grup interkom modu. Evrensel
evrensel interkom moduna almanız gerekiyor cihazı. Yine karşı cihazı da evrensel interkom moduna veya Bluetooth interkom moduna alarak eşleştirmeyi deneyebilirsiniz. İki farklı yöntem bulunuyor. Yani evrensel interkom modunda veya Bluetooth interkom modunda karşı cihazı da aramaya sokarak bağlantıyı gerçekleştirebilirsiniz. Farklı markalarda cihaz bağlantısı farklılık göstereceği için deneme yanılma yöntemiyle gitmeniz gerekiyor. Cihazı hem evrensel interkom modunda hem de Bluetooth interkom modunda aramaya sokarak deneyebilirsiniz karşı cihaza bağlanmayı. Bu iki yöntemden biriyle cihazı bağlamayı deneyebilirsiniz. İkisinden biri muhakkak çalışacaktır. Bu şekilde farklı markalara da bağlanabilirsiniz. Knmaster KN6100 cihazımızın genel kullanımı bu şekildeydi. Diğer detaylar için kutu içerisinden çıkan kullanım kılavuzuna göz atabilirsiniz. Aklınıza takılanları da yorumlar kısmından bizlere sorabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.